Arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlere Avatar Plugin kullanımında ikinci bölümdeyiz. Şu köylü, salak köylü var ya şu. Su bükmede yaratmıştık o köylüyü. Üç tane yaratmıştık hatta. Su bükmede kullanmıştık. Şu öküz gibi yerleri düşün, düşünmüşseniz eğer, ben burada videoya başlamadan önce toprak büküyordum. Dün falan işte. Toprak büküyordum. Dün dediğim video çek şey e, birinci bölüm çektikten önceki dün. İşte ben burada toprak bükmüştüm bayağı bir. Şuraları falan hep ben büktüm. Mü. Galiba evet. Yalnız bu biraz hayvanca oldu. Yaptım mı büktüm mü bunu bu kadar da nasıl bükeyim ya? Atmaz değil mi? Oyun. O ya atmaz. Bakayım video çekiyor mu? Çekiyor. Kaç dakika olmuş? <laughs> Daha bir dakika olmuş. Evet. Ha, toprak bükmeyi öğretecektim ben bu sefer. Ne login ya? Ha, bending yine slot birdeyiz arkadaşlar, fark ettiyseniz. Bending choose, hani şu element seçtiğimiz şey. Bending choose şöyle geçiyor ya diye geçiyor, böyle geçiyor toprak bükücülük şeyi. Bakayım doğru mu? Doğru. Earth diye böyle E A R T H diye yazıyorsunuz. Oluyor. Hani İngilizcesi olmayanlar için. Küçükler için söylemiş olayım dedim. Su bükücülükte falan. Birinci bölümde de küçük ya böyle altın elma falan dedim. Normalde onun golden apple olduğunu biliyorum yani. İngilizcesi olmayanlar, yani küçükler için bazıları bilmiyordur belki diye. Türkçesini söyledim. O yüzden Türkçesini söylüyorum. İsterseniz İngilizcesini söyleyeyim hatta. Neyse artık biz geçelim toprak ne? Seçtik mi seçmişiz. Biz yine bir daha seçelim. Bending display display display. Evet, yine komutumuz sadece bu sefer display. İlk önce size katapultu göstereyim ben. Bending bind. Bir dakika. Bending bind katapult. Shift'e basın. Bir dakika. Bu neydi? Aga, katapult ne işe yarıyor?
Ha, bir dakika ya, katapult. Şuna mı yarıyordu acaba? Yok. Katapult, katapult. Delireceğim. Ha tamam. Buldum arkadaşlar. Şu an creative modda olduğum için. Katapult böyle shift'e basılı tutuyorsunuz. Yukarı bakarak böyle bir sol klik yapıyorsunuz. Sizi uçuruyor böyle. Hadi. Survival modda olsanız bile eğer toprak bükücüyseniz ölmezsiniz. Altınıza bir kum oluşur. Şimdi göstersem olacak mı acaba? Game mode sıfır. Bayağı açız yalnız. Şöyle göstereyim ben size. Altımıza kum çıktı işte. Ve altımıza kum çıkıyor, ölmüyoruz. Ben bir game mode bir alsam ne olur? Altımıza kum çıkıyor. Bu sizin bir toprak gücü olduğunuzu söyler zaten, gösterir. Eğer çok yüksekten düşünce böyle ne kadar yüksekten düşerseniz düşün ölmezsiniz toprak bükücüyseniz. Altınıza bir kum oluşur ve o kum sizi korur. Burada ben toprak bükücü. O kum sizi korur. Yani toprak bükücülük ölmemek için iyi bir şey. Ama yüksekten düşünce ölmemek için. Bir de onun hiç ölmemek için iyi bir şey de var ama. Bending Bind Catapult'u yaptık. Collapse. Tamam, ne onu da yaparız. Neyse artık. Evet. Bu ne? Bir dakika. İşte ne bileyim. Bazı özellikler şey oldu. Buglandı da. Ha, bir dakika. Agam. Lan. Lan. Lan ne oluyor? Survival modu alıp gidelim sen. Survival mode. Hayır. Game mode bir. Katapult ne işe yarıyor? Bir daha yapalım katapult. Aman işte collapse. Bending bind collapse. Agam. Arkadaşım. Ne işe yarıyor bu?
Yok ya, bu Earth Armor'daydı. Neyse, bu toprak özelliği büyük... Ha! Bu buglanan bir özellik büyük ihtimalle. Bunun için şu lazım. Bana. Bending, Point, Reset, Tamam. Ha. Ezberden yazdığım için. Şöyle bir şey. Tamam. Ya şimdi de şey oldu. Collapse. Ha işte Collapse bu. Buglanmamış büyük ihtimalle. Evet, Collapse bu. Collapse böyle mesela ne bileyim böyle kendinizi korumaya çalışıyorsunuz. Resort yapıyorsunuz her yere. Tabi bunun normal bir kalkan şeyi de var. Adamlar gidiyor böyle. Bakıyorsunuz böyle gidiyorlar işte. Bir, bir arkadaşımız söylüyor size gittiler diye. Siz böyle indiriyorsunuz. Şunu da indirin. Hatta şurada toprak büktüğüm yerleri indirebilirim. Burayı ben bükmeyeyim şimdi. İndireyim hatta şuraları ben. Gelin bakayım. Tak. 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 Oha, kömür orada kendiliğinden yoktu herhalde. Tam burası böyleymiş. Siz de gidin. Sen de git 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 git. Kışt kışt. Hepinizi ben mi yaptım? Pardon. Neyse. Neyse, bu Collapse da bu böyle. Resort zaten böyle. Collapse da bunu indiriyorum böyle işte. Ne diyeyim işte. Resort Collapse. İkinci slota geçeyim. Bending Bind Earth Armor işte bu gösterdiğim şey. Armor. Da bir yerine de bakalım. Default Collapse. Evet, Earth Armor. Bu böyle yere bir kez vuruyorsunuz. Direnç veriyor böyle on saniye falan. Deri zırh veriyor size. Game Mode birden almak yerine direktman böyle alabilirsiniz. Özelliği yok, sadece on saniye. Bir dakika. İşte basma. Direnç on saniye boyunca direnç veriyor büyük ihtimalle. Aa, ama gitmemesi lazım. Neyse. Neyse. Geçelim orayı. Earth Grab. İşte size bahsettiğim kalkan şeyi.
Yo, blast, blast. Blast. Dışarı. Time set day. Bir dakika. Ha, yanlış yapmış. Time set day. Earth Blast şöyle. Bir dakika. Aa, bu korkarım ki bu özellik buglandı. Şöyle Reset kullanıyorum. Ya bu özellik çok çok da güzeldi ya. Şimdi şöyle bir şeye bakarak bir böyle yani mesela Reset, Reset'i aldım. Reset'te bu arada böyle yapınca da çıkması lazım ama. Evet, çıkıyor normalde. Tabii ben game mode'da olduğum için. Neyse. Reset'i aldım böyle. Şöyle bir Reset'la şey yaptım. Böyle bir duvar yaptım. Ondan sonra ne, ne diyeyim, duvarımdan böyle ateş etmek istiyorum. Böyle fırlatmak istiyorum. Alıyorum böyle neydi? Earth Blast şeyini, slotunu alıyorum. Ee, o at, atacağım kareye doğru bakarak shift'e basılı tutuyorum. Sonra tıklıyorum. Normalde gitmesi gerek ama gitmiyor. Bir de survival modda deneyeceğim ya. Bu özellik çok güzel. Allah bismillah. Yanlış yazdım. Çok da açız. Fırlat, fırlatsın öküz. Fırlatmıyor işte. Neyse arkadaşlar. Ben bir videoyu durdurmadan hemen geleceğim. Hemen geliyorum. Bir işim var. Videoyu durdurmayacağım. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, geldim. Videoyu neden durdurmadınız derseniz O B S. Durduruluyor mu bilmiyorum da. Kaç dakika olduğuna bakayım dedim. İyi, daha on bir. En son size Air Blast'ı gösterdim değil mi ben? Air Blast, Air Grab işte bak. Air Grab, Air Blast'ı gösterdim. Air Grab. Grab, Grab. Tam. Bu da çok güzel bir özellik. Ya slot ikiye mi aldım? Neyse.
Bu böyle, neyse şurada göstereyim. Mesela slot biri aldım. Slot birde reset vardı hatırlıyorsanız. Hop. Şöyle bir yere bakarak böyle shift'e basılı tutuyordum. Kalkıyordu. Bunda da bir yere bakarak shift'e basılı tutuyorum, kalkıyor. Mesela diyeyim böyle bir hapis, ya böyle bir hapis yapıyor, kapısı var. Ya da böyle bir kalkan yapıyor size. Hiç böyle açık yeri olmadan. Ama ha ben bunu kaldıracağım diyorsanız illa şurada bir yerdeydi, neredeydi? Collapse'i kullanırsınız. Yani mantık. Senin mantık collapse yani kaldırmak istiyorsan. Aa bu öküz gibi bir şeydi. Ben bunu yine de kaldırdım. Rahatsız etmesin. <laughs> Geliyor mu? Neyse şimdi seninle zaman kaybedemeyeceğim ben. Slot bire tekrar döndüm. Reset ne kadar güzel olsa da başka işlerimiz var. Slot bire, slot bire döndüm. Bending bind. En son size Art Plus Art Grab. Earth tünel. Tünel. Bence bu pek güzel bir özellik değil ama size bilemem. Böyle bir yere bakarak shift'e basılı tutuyorsunuz, orayı kazıyor, böyle tünel yapıyor. Ya da böyle altını altınıza da yapabilirsiniz aynısını. Ya ta, işte böyle. Bence bu bence çok kötü bir özellik. Hiç ne işinize yarayacak? Yani bana göre öyle. Ve bakalım. Bunları büyük ihtimalle ben yaptım. Evet. Ben yaptım. Allah! Oğlum neyse tamam gitmeyecek sanırım. Burada. Mesela başka en son er, tünel. Tüneli gösterdim. Tünel, tünel, tünel. Ondan sonra Research'ı göstermiştim zaten arkadaşlar. Aha! Shockwave! Bu özellik müthiş ötesi bir şey. Buglamışlar gibi oluyor. Slash Gamer T R yapamamıştı mesela. Ama bende oluyor nedense, onda, onda olmuyor ama. Şöyle bir kez sol klik, bir dakika. Shift'e basılı tutup sol klik yaptığınızda işte böyle bir şey, müthiş ya. Ama bir de kasmasa bütün etrafa mı şey yapıyormuş? Kasma kasma öküz.
Böyle bir defa sol klik, sonra shift'e basılı tutuyorsunuz. Sonra böyle bir bırakıyorsunuz shift'e, bam. Sol klik gerekiyor mu bilmiyorum ben. Direkt shift. Direkt shift'le de oluyormuş. Böyle bırakıyorsunuz etrafınızı böyle. Toprak dalgalanmış gibi oluyor. Çok güzel. Müthiş bir şey. Müthiş bir özellik. Böyle çat diye bir tane koyarsınız adamı. Shockwave güzel bir özellik. Tabi bazen bug, bug oluyor böyle, yapamıyorsunuz. Ve son özellik Tremor Sense. Açıkçası bu büyük ihtimalle bug'da. Bir dakika. Ha. Tremor Sense. Öyle mi? Evet. Bu neydi açıkçası hiçbir fikrim. Tremor Sense. Lag'da olabilir mi? Evet olabilir. Bug'da olabilir. Uç. Aga uçar mısın? Gerizekalı şey. Acaba bu, bu işe yarıyor mu diyeceğim. Bir boka yaramıyor sen gerizekalı şey. Ya, la, ya bug'da kalmış. Bug'dadır arkadaşlar bu ya. Şu Shockwave olayını bir daha göstermek istiyorum. Çünkü başka bir yerde biraz zor bulursunuz. Shift'e basılı tutup bıraktığınız zaman mesela nasıl diyeyim, Shockwave'in aldığınız slota geliyorsunuz. Shift'e basılı tutuyorsunuz. Biraz bekliyorsunuz. Önünüze böyle dumanlar oluşuyor. Sonra böyle sol, ya sol klik yapıyorsunuz ya da aa bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önümde bir board oluştu. Evet oluştu. Aha! Sadece önüme atmayı veya her yere atmayı da buldum. Yani çok iyi bilmiyordum ben bu Shockwave'i. Ama müthiş bir özellik bu Shockwave. Toprak, toprak bükücülük çok eğlenceli bir şey. Böyle Research falan toprak kaldırınca böyle mesela bunda da oluyor. Toprak kaldırınca çok güzel bir ses çıkıyor. Göstereyim ben size. Ben size göstereyim. İnşallah videoda çıkar ses. Ya böyle çıkmıyor normalde gerçi ses. Oğlum uç uç. Ağzına ettim bunu. Hele şükür.
Ya oğlum amuk mısın? İşte böyle güzel bir ses çıkıyor. Restart'ta da gösterebilirim. Restart aynen. Bunda restart normalde böyle şey duraklı bir şey değil ama çok güzel bir şey. Oyunun sesini kapatmayı tercih ederim. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi oyunlar. Beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay.